Mustafa Kemalettin Bekri Hazretleri ile şu e, Arap dünyasına da açılmıştır Halvetiye, Şabaniye geleneği. Bu zat işte e, Şam'dan e, Mısır'a kadar olan bölgede pek çok kişi yetiştirerek e, Halvetiye'yi açmış kişiler.
Kürtlerde var, Ahlat'ta Şemseddin Ahlati Hazretleri hocam, Kadri Yıldırım hocam bahsetmiş.
Tabii tabii. Evet. Bu zatın yetiştirdiği zatlardır. E, veyahut da öncesi de var olabilir.
Evet.
Tabii bilemiyorum hepsini. E, kardeş, Ramazan Muslu kardeşimiz böyle bir çalışma yaptı.
Eyvallah.
Enfes bir çalışma bu.
Ona da teşekkür ediyoruz.
E, İnşallah bugün de uzantıları var ve bugün de onlar gerçekten o bölgenin en hayırlı insanları, ebrar insanları tabiri caizse.
Hı hı.
E, bizim böyle bir devletimizin e, sahip çıkıp, TİKA'nın mesela veya gerekli kuruluşların sahip çıkıp, Kültür Bakanlığı'nın sahip çıkıp, Bakü'den Balkanlara e, kültür köprülerimiz diye e, hem belgesel çalışmaları hem de e, sempozyum çalışmaları, evet.
Hı hı. Sempozyum, yayın, kitap, araştır. Aslında bir enstitü belki oluşturulsa hocam.
Evet.
Bu Bakü'den Balkanlara bir sadece bu havzayı e, tarayacak değil mi hocam?
Evet, evet.
Ne, nasıl bir şey e, düşünülebilir?
Yani bir aslında bir medeniyet e, enstitüsüne ihtiyaç var. Ankara merkezli bir medeniyet enstitüsüne.
Hı hı. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin
Burada hiç hiç evet bunu e, dok, master doktora yaptırmalı ama lisans öğrencisi almamalı. Yetişmiş e, elemanları burada istihdam etmeli.
hı hı. Araştırmacılar, akademisyenler.
Master doktora yaptırmalı. Doktora sonrasında da burada istihdam edilmeli insanlar ve harıl harıl çalışma, çağdaş bilgiler üretmeli burada.
Evet.
Evet. Böyle bir şey.
Hocam şeye geçelim mi yavaş yavaş şiirimize, bu nefesimize? Derviş Sadık, Aşık Sadık'ın ve onu seyircilerimizle paylaşmıştık o icrayı. Evet. Seher vaktinin yeliyiz, sırrı hakikat diliyiz. Mecnun'a Leyla eliyiz, biz Şabani bülbülüyüz, vahdet bağının gülüyüz.
Evet. Evet. Vasıta beyti öyle.
Hocam, e, sırrı hakikat nedir hocam?
<laughs> Sır hakikat sırdır, e, söylenmez.
<laughs> Söylenmez. Peki hocam.
Evet, sır hakikat söylenmez.
Eyvallah hocam. Ee, vahdet bağı ne demektir?
Vaht, bağ e, sembolü e, Turuk Aliye için bir semboldür. E, tabii ki Turuk Aliye'nin hedef göster, yetiştirdiği kişilere gösterdiği hedef vahdet tecellisidir. Vahdeti algılan vahdet idrakidir. Vahdet bağı Tarikat-ı Aliye'dir. Yani bağ burada, bağ bahçe sembolü burada Turuk Aliye'den.
O irfan yolu.
Evet. Bu, bu mektepleri ifade ediyor.
Marifet bahçesi.
Evet, bu mektepte kurallara riayet eden, usule riayet eden vusul bulur. Yani vusul bulacak bir vahdeti anlayacak.
Kavuşacak, ulaşacak.
Evet. Aslında kavuşulacak da değil. Az içinde bulunduğun halin idrakine varmak.
Değil mi? İdrakine.
Evet.
Nefsini bilecek.
Evet. Sufi İbni Vakt, hali idrak etme. Halde vahdeti idrak etme olayı.
Eyvallah.
İşte vahdet bağının gülüz. Bize gelen zaten söyleyecek. Bize gelen, vahdet bağına gelen,
Bize gelen irfan olur.
evet.
Hayvan iken insan olur.
Sırrı cana canan olur. Biz Şabani bülbülüyüz. Nasıl yalın söylemiş ama nasıl hocam derinmiş de.
Ne kadar tabii. Evet, evet. Yani bir kitaplık bilgiyi Hazreti Mehmet Sadık Efendi bir kitaplık bilgiyi böyle e, tabiri caizse e, lokum gibi e, yenecek hale getirmiş yani.
Evet. Evet. Bize gelen irfan olur, hayvan iken insan olur, sırrı cana canan olur. Biz Şabani bülbülüyüz, vahdet bağının gülüyüz. Bestelemeye de gerek yok, musiki var zaten şiirde hocam.
Tabii zaten enfes bir musiki var. Bu gelenek o kadar güçlü bir gelenek ki benzerleri vardır bunun. Fakat bunu terkip etmek de çok önemli. Tabii bunun benzerleri var tarihte yani. Fakat bu kadar yalın bir terkip çok az bulunur.
Evet.
Evet, bize gelen irfan olur. İrfan demin de bir cümlede geçmişti. Hakikat bilgisidir. Yani eşyaya ait vasıtasız olarak elde edilen ey Niyazi ariflerin gönlüne hikmet doğar. Hikmet eşyanın hakikatine ait bilgi. İşte bu bilgi irfani bir bilgidir.
Zat-ı Hak'ta mahremi irfan olur.
Evet. Zaten e, Tarikat-ı Aliye e, malum e, insanın e, yetiş, gönül terbiyesinden geçtikten sonra eşyanın hakikatine vasıl olması, vakıf olmasını sağlayan bir yoldur. Yani irfan mektebidir bunlar. Hatta mektebi e, Manisalı Vehbi Efendi'nin olsa gerek galiba. Mektebi irfana gider, ayatı Kur'an okuruz. Adem'e secde etmeyenin ismini şeytan okuruz diyor.
Allah Allah.
Mektebi irfan e, veya Hazreti Yunus'un mektep, şey, gene Niyazi'nin mektebi irfana gidip oku ay, e, ayeti Kur'an'ı veya dört kitabın aslını diye bir mısrası daha var. Dolayısıyla irfan önemli. İrfan insanın kendini men arefe nefse fakat arefe rabbe'de öz, özetle söylenmiş olan hakikati tahsil etme hadisesidir.
Men aref sırrını idrak eylemek diyor şey.
İdrak etmek. Hayvan iken insan olur. Maalesef e, Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurulduğu gibi insan yedi nefis merhalesi üzerine e, vardır biliyorsunuz. Terbiye edildikçe birinci merhalede insan nefsi emmarededir. Nefsi emra, emmare ayet-i kerimede de buyurulduğu gibi nefis olanca şiddetiyle emre, e, kötülüğü emreder. Yani onun e, cehennemin kaç kapısı vardır? Yedi. Yalan, e, şehvet, riya vesaire vesaire.
Hı hı.
Bütün bu özellikler vardır. Birisi fazladır, birisi eksiktir veya değişiktir neyse ama mutlaka bu özellikleri vardır. İşte insan terbiye görmemiş insan maalesef nefsi emmarededir. Bize gelen irfan olur. Bu hayvanlıktan insanlığa terfi etme bilgisi verilir ona. Bunun yol yordamı vardır. İler, ileride zaten söyleyecek. Nedir bu? Zikir daimide olunuz. Zikir daimide olmak
Devamlı Allah'ın huzurunda olduğu idrakinle.
her hal üzere Allah'la olmak.
İşçisin, Allah'ın işini yapıyorsun. Yolcusun, Allah'ın yolunda gidiyorsun. E, mühendissin, Allah'ın işini yapıyorsun. Vesaire, çoğalt yani. Öğretmensin, Allah'ın işini yapıyorsun. Falanca patronun işini yapmıyorsun. Falanca patron yok. Allah'ın nuru semavati vel ard. Bütün varlık haktan ibarettir. Hakkın varlığından ibarettir. Dolayısıyla alışverişi biz Allah'la yapıyoruz. Onun için bu hal üzere nafilelerle yaşayan kişi ne diyor Cenab-ı Hak? Gören gözü olurum, duyan işiten kulağı olurum, konuşan ağzı olurum. Artık o hakla alır, hakla verir. Bu hal. Nefsi emmareden kurtarırım diyor. Bize geleni kurtarırım. Ne olur?
Eyvallah.
İnsan olur diyor. Yani sureti insan, içi hayvan olan kişiyi içiyle beraber insana terfi ettiririm diyor. Uyguladığımız metotlar zikirle, e, sıdkiyetle, doğrulukla ve teslimiyetle, hakka teslimiyetle, hakka tes celalde cemalde eyvallah demekle biz hayvan insanı, nefsi emmaredeki insanı alır, nefsi mutmainne, raziye, marziye, Cenab-ı Hakk'ın kendisine razı olduğu ve razı olunduğu makamı, hatta ondan daha öteye çıkarır, makam safiyeye ulaştırırız diyor. Buradaki şey. Sırrı canı, bu can, can neye ulaşırsa akıl ana harc olur diyor Yunus.
Hmm.
Bu can nerede seyrediyorsa insan oradan faaliyet gösterir.
Akıl ona harç olur.
Harc olur diyor. Akıl da burada harç katılır diyor.
Oradaki harç tabiri ne?
Harç katılır.
Ha. Hı hı.
Harc etmek katmak demek. Aklın oradan faaliyet. Akıl da nefsin bir merhalesidir. Akıl oradan faaliyet gösterir. Yani nefsin hangi makamdaysa sen senin davranışların, görgün, görüşün vesairenin oradan faaliyet gösterir.
İşte bazı insanlar tilkilik yapar. Bu bu nefs-i emmare düzeyinde aklın kullanımı değil mi hocam?
Mesela aynen, aynen. Aklı o, o şekilde kullanıyor. Ama eğitirsin o tilki insandan enfes bir şey çıkar. Yani Amiş dededen bahsettiniz geçen hafta.
Ahmet Amiş Efendi, son Fatih Serçemi
Evet. Evladım sen demiş asker ol. Bir tanesi gelmiş de. Yani ne olayım efendim diye soruyor. Asker ol demiş. Neden böyle dedin? E, o zaten kan dökmekten hoşlanıyor. Bari hayırlı bir şekilde. Yani onun meşrebine bakıyor, mizacına bakıyor. Bu yönlendiriyor.
yönlendiriyor onu.
Yani. Meşrebine uygun bir şeye yönlendirelim, mesleğe yönlendirelim. Asker elinde silah, gerekirse öldürecek ama bunun öldürüşü şey, katil olmayacak. Yani vatan için öldürecek vesaire. Yani bu eğitil, eğitilen insan, doğru sevk edilen insan e, sırrı canı canan olur.
Eyvallah.
Yani hakta neşv-i nema bulur artık o. Hakka dönüşür. Zaten haktan geldi.
Evet, şiir böyle devam ediyor.
Evet. Yaktık, yaktık aşka canu teni. Yaktık aşka canu teni. Komadık dilde gümanı. Haktır bugün dil mihmanı. Biz Şabani bülbülüyüz.
Evet.
Vahdet bağının gülüyüz.
Evet, aşk malumunuz yakıcıdır, e, yıkıcıdır, yapıcıdır.
Hı hı. Yıkar ve yeni kendi bağlarını kurar.
Evet, yani evvela yıkılmak, e, yakılmak, yok olmak lazım ki yeniden var olasın. Tasavvuf insanı öldüren, yeniden dirilten bir şey.
Allah kendi nefsinde öldürüp kendinde hay sıfatıyla ebediyen.
Evet, yeniden hayat vermek. Bu aslında bütün hayatlar Hakk'a aittir de ama tabiatta doğmakla ruhta doğmak farklıdır. Hmm. Yani tabiatta doğmak, dört unsurda doğmakla